Cem Bey, Erdoğan'dan nasıl bir tavır bekliyorsunuz? Devlet Bey ve Fethi Yıldız az önce yaptığı açıklamada tahliyesinin derhal gerçekleşmesini istiyor Selahattin Demirtaş'ın. Sizce Erdoğan nasıl bir tavır alabilir?
Bunu tahmin etmek zor. Çünkü boşuna tek adam rejimi demiyoruz. Bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası ihlal edilerek ahim kararlarına rağmen hem Kavala hem e, Selahattin Demirtaş içeride tutuldu. Ama şimdi siyasi hava değişti, değiştirildi. Biraz suni olarak değiştirildi. O apayrı bir konu. Yani bu çözüm süreci, terörsüz Türkiye falan filan, bunun altı ne kadar dolu? O apayrı bir konu. Onu sorgularım. Ama tekrar ediyorum. Kamu vicdanı açısından Türk veya Kürt, Selahattin Demirtaş siyasi bir bedel ödedi. E, hatırlayalım ya o dönemi. E, yani Kobani kuşatılmış kimler tarafından? IŞİD. Kafa kesen, diri diri insan yakan bir güruh tarafından kuşatılmış ve e, bizim etle tırnak olduğumuz e, etnik Kürtler orada yaşıyorlar. Ve e, o, o sırada işte Türk hükümetin kararına tepki olarak bir protesto çağrısı yaptı. Şiddet çağrısı yapmadı. Ee, yani yakın, yıkın, kırın, dökün diye bir çağrı yap, yapılmadı. O da bir anayasal hak olan e, şey bir e, protesto çağrısı yapıldı. Ve e, yani biz kendi bir empati yapalım ya. Bir Türkmen köyü, bir Türk köyü, bir Azeri köyü böyle bir kalabalık tarafından kuşatılsa, bir vahşetin eşiğinde olunsa, bir kat, sivil katliam yapılacak olsa e, bizler e, Türkler olarak nasıl tepki verirdik? Onun için bu e, şeyi, yani halkı suç işlemeye tahrik falan, bunlar çok soyut e, kavramlardan ceza veriliyor maalesef Türkiye'de. Bir Allah kulunun çıkıp söylemesi lazım. Ben Demirtaş yüzünden çıktım ama Demirtaş şiddet çağrısı yapmadı, protesto çağrısı yaptı. Yani bu açıdan baktığımız zaman Demirtaş yeterince be, bence bedel ödedi. Ee, kamu vicdanı açısından da yani ahim hukuken de, vicdanen de, siyaseten de Demirtaş'ın e, serbest bırakılması bence e, makul bir adım olur. Ha, bu Erdoğan, Erdoğan'ın sağ solu belli olur mu, ne yapar, ne eder onu bilemiyorum. Ama işler acısı olan, acaba Erdoğan Demirtaş'ı serbest bıraktırır mı? Ben hala şeyin e, Hikmet Çetin'in o cümlesini unutmadım.
İmamoğlu'nu Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın serbest bıraktıracağını zannetmiyorum diyor. Bu nasıl bir hukuk devletidir ya? Cumhurbaşkanı mı karar veriyor? Mahkemelerin kimi serbest bırakacağına, kimi serbest bırakmayacağına. Bu hazin bir cümle. Onun için bu çerçevede yorum yapmak zor ama herhalde bu atmosferde, bu çağrılar çerçevesinde, ahim kararları çerçevesinde Erdoğan'ın da e, bu karara, mahkemenin vereceği bu karara itiraz edeceğini sanmıyorum. Mahkeme zaten Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na uymak istiyorsa e, bu çağrıya olumlu yanıt vermesi gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Cem Bey. Devam edeceğiz. Bağımsız yargı vurgusunu bir kez daha yaptınız.
Rica ederim.
Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söylediniz. Erdoğan, Bahçeli siyaset karar vermemesi gerekiyor ama Türkiye'de yaşananlar da bu çarpıcı bir fotoğraf oldu. Çok teşekkür